13 yaşında, Efendi Barutçu'nun başkanlığı döneminde, 1972 yılında Ülkü Ocakları'na adım attı. Hamit Şahin, 2 yıl sonra Gürsu Merkez Camii N'deki Mevlil Gürsu Ülkü Ocakları açılışını yapan 3 arkadaştan biriydi. 1976'da bu defa Kemerçeşme Ülkü Ocakları'nı açan ekipteydi. Araya 1980 darbesi girdi. 1983'te MHP Nilüfer İlçe Kurucu Başkanı olarak görev üstlenen Hamit Şahin, iki dönem görev yaptı. 1997'de, İsmet Büyükataman başkanlığındaki İl Yönetim Kurulu'na girdi. 1999'da, MHP Milletvekili adayı oldu, 2000 yılında siyasetten spora geçip Bursa Spor Yönetim Kurulu'nda yer aldı. 2004'te bu defa MHP Nilüfer Belediye Başkan adayı olarak kamuoyu karşısına çıktı. Sonraki süreçte, siyasete devam etmekle birlikte sivil toplum örgütlerine yöneldi, farklı derneklerde başkanlık ve yöneticilik yaptı. Balkan Türkleri'nin iş dünyasında eksikliğini görünce kısa adı Balsiyad olan Balkan Türkleri Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kurdu. İşte, siyasete çocuk denecek yaşta başlayan, sanayici olarak üretim yapan ve sosyal yaşamın hep içinde olan Hamit Şahin'le sohbette, günümüzde değişen siyaset anlayışını konuştuk. Bu değişimle siyasetin nasıl göründüğünü şöyle anlattı. Siyasete başladığımız günkü hedef ve amaçlar bugün yön değiştirdi. Yine de ana fikrin ayakta kalmasına gayret edilmesini önemsiyorum. Ülkemin ve küresel dünyanın zarif ayak oyunlarının olduğu siyaset izliyoruz. Bu noktada, hangi parti olduğu artık fark etmiyor, maalesef görüntü bu, dedi ve şuna işaret etti. Siyaset liderleri veya erbabının bazı söylemleri rahatsız edici gözüküyor. Öyle olsa bile, asıl maksat dolaylı anlatılması gerekenlere yönelik olduğu için milletimiz takip etmekte zorlanıyor. Gözlemi de şu, maalesef çarpık söylemler diye bir kavram ortaya çıktı. Bu da liderlere karşı güvensiz ortam oluşmasına ve tartışılmalarına yol açtı. A Parti'ye şehir planlamasını anlattı. Anahtar Parti, kent projeleri geliştirirken dikkate almak ve Bursa gündemi üzerine görüş ortaya koymak için özel bir yol izliyor. Bu kapsamda, Anahtar Parti İl Başkanı Fikret Aslan, İN davetiyle, Recep Altepe döneminde Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcısı olan şehir plancısı Bayram Vardar İl yönetimine çok kritik bilgilendirme yaptı. O toplantıda, Vardar, kent planlaması ve şehircilik deneyimlerini paylaştı. Siyasette farklı yol, polemik siyaseti yerine parti içi eğitimle ortak dil. CHP'de, Nihat Yeşiltaş'ın il başkanlığını üstlenmesinden bu yana, İl Eğitim Sekreteri olarak yönetiminde görev alan Burcu Çalhan'ın parti içi eğitime yönelik çalışmalarını dikkatle izliyoruz. Bir kere, siyasetin kolaycılığı olan polemik ve tartışmalardan uzak kalıp, partinin ortak dilini geliştirmek hedefiyle örgüt eğitimine ağırlık vermesi çok önemli. Nitekim, Çalhan yönetiminde organize edilen ve parti okul etkinlikleri kapsamında düzenlenen eğitim programları, yerel seçimler için sandık başı eğitimleriyle ilk meyvelerini vermişti.
Şimdi de CHP İl Eğitim Sekreterliği ve İlçe Eğitim Sekreterleri işbirliğiyle 17 ilçede birden örgütte ortak parti dili oluşturmak için her üyeye ulaşma hedefiyle eğitimler başlıyor. Geniş kapsamlı eğitim içinde, yılın ikinci yarısında eğiticinin eğitimi gerçekleşecek. Muhtardan Akkılıç önerisi, adı caddeye verilsin. CHP, 1977'de Bursa Belediye Başkanlığını kazandığında, il başkanı olarak Yılmaz Akkılıç vardı. Akkılıç, sonraki yıllarda önce Bursa Hakimiyet, sonra Olay'da köşe yazarlığı yaptı. Setbaşı, N'daki Sakaldöken Caddesi üzerinde bulunan evi kütüphane gibiydi. O kütüphane şimdi Bursa Gazeteciler Cemiyeti, Bursa Gazeteciler Vakfı, Nilüfer Belediyesi işbirliğiyle topluma açık. İşte, Kurdoğlu Mahallesi Muhtarı Fatih Kapıcı de Akkılıç adının, yaşadığı evin olduğu Sakaldöken'e verilmesini öneriyor. Biz de destekliyoruz. Üyeler 8 ay çalıştı, Dostluk Parkı'nın içinden samimiyet mekanı doğdu. Nilüfer, de bilinen lokasyonlardan Çamlıca Mahallesi'ndeki Azerbaycan Dostluk Parkı içinde bir restoran vardı. O restoran, Erzurum, İspir ve Pazaryolu ilçelerinden olup Bursa ve çevresinde yaşayanların kurdukları Bursa İspir ve Pazaryolu Derneği'ne tahsis edildi. 8 ay boyunca, üyeler hem mekanın dernek merkezi ve lokal olarak kullanılabilmesi için bedenen çalıştılar, hem maddi destek verdiler. İşte, kısa adı BİSPADER olan Bursa İspir ve Pazaryolu Derneği Merkezi ve bünyesindeki Google Cafe adıyla düzenlenen sosyal tesis açıldı. Bursa milletvekilleri, büyükşehir ve ilçe belediye başkanları, farklı partilerin ilçe başkan ve yöneticilerinin katıldığı açılışta BİSPADER Başkanı Mevlüt Haki heyecanlıydı. Hemşerilerine de, madde durumu iyi olmayan üyelerin cemiyetlerini Google Cafe'de ücretsiz yapabileceklerini açıkladı. Bursa'da kimya sektörü yeni bir SİAD kurdu. Anadolu'daki ilk SİAD olan BUSİADIN doğuşuna ev sahipliği yapan Bursa'nın sektörel yeni bir SİAD'ı oldu. Başkanlığını, Bursa'dan kolonya ve parfüm markası çıkarıp Türkiye'ye tanıtan, son dönemde BTSO Kimya Konseyi Başkanı olan İlker Duran'ın üstlendiği Bursa Kimya Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, öncelik olarak kimya sanayinde işbirliklerini arttırıp sektörel dayanışmayı güçlendirmeyi hedefliyor.